Hoppa. Hoppacık. Hoppacık anneciğim. Hoppacık anneciğim. Evet, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda Gürer. Bugün sizinle aslında çok spontane gelişen bir video ile başlıyorum. Bir sürü kargom var. Daha doğrusu vardı ama birkaç tanesini açtım. Aslında bunları Instagram için biriktiriyordum. Instagram'da paylaşmak istiyorum. Çünkü oraya farklı bir içerik e, üretmek istiyorum. Buraya yaptığım gibi orada da aktif olmak istiyorum. Ama birçoğunu açtığım için çok fazla elimde kargom kalmadı. O yüzden ben de dedim ki bunu artık YouTube'da açabilirim bence. O yüzden şimdi burada sizinle hem açayım hem de artık ek gıdaya başlıyoruz. Aslında çok önceden başlamamız gerekiyordu. Biz geç kaldık maalesef ki. Ondan da bahsederken bir yandan da açayım hatta bu arada. Şöyle ki doktorumuz aslında bize dedi ki ek gıdaya altı ay dolmadan kesinlikle başlamayın dedi. Aa, bu Aren'in galiba. altı ay dolmadan kesinlikle başlamayın. Daha öncesinde kesinlikle tattırma bile dedi. Çünkü e, süt yeterli kaldığı için gerek yok dedi. Yani deneme bile yapmayın dedi. <laughs> Yanımda da Aren görüyorsunuz. E, bütün gün böyleyiz. Hep böyle zıplıyor değil mi? Hep böyle zıplıyorsun değil mi anneciğim? <laughs> Şapşik. Bu arada ben hastayım. Emir hastaydı. Sonra ben oldum. Şimdi inşallah Aren hasta olmaz. Uyku tulumu almıştım Aren'e. Çünkü bir önceki şey geliyordu. Artık kısa geliyordu. Yani büyüdüğü için içine tam olarak sığmıyor. Bu da çok güzelmiş bu arada. Şu anda çok iyi fiyata aldım ve şu anda çok pahalı. Ben iki yüz gibi bir fiyata aldım. Şu anda dört yüz elliye kadar çıkmış sanırım. Yani en son gördüğümde dört yüz küsürdü. Kalınlığı da çok iyiymiş. Çok beğendim. Arenciğim hemen bunu yıkayalım. dokuz on iki aldım. Bilerek büyük aldım. Çünkü uyuyunca insan böyle daha böyle içinde rahat olması daha iyi bence. Aren de birazcık böyle hareketlendiği için bu tarz şeyler bizim için kurtarıcı oluyor. Hemen bunu yıkayalım anneciğim. En kısa zamanda giy, öbüründen kurtul. Ek gıdadan devam ediyorum. Ek gıdaya geç kaldık çünkü daha önceden başlamamız gerekiyordu. Bir türlü başlayamadık. Sürekli benim işlerim çok oldu, misafir çok geldi, e, ne bileyim alerjik olduğu için araştırmalarım fazlaydı falan derken yine bir Aren için bir şey daha. Dışarıda giymesi için aldım ama hiç beğenmedim ya. İnanılmaz ince. Yani aslında havalar biraz biraz daha iyi giyebilir ama bir öncekine göre beğenmedim. Çok kalitesiz ve ben böyle şeylere dokununca çok garip oluyorum. Ah, kadifeye falan dokununca veya e, gazeteye falan dokununca içim çok garip oluyor. Bu da öyle bir şey. Aa, içim çok garip oldu. Tüylerim diken diken oldu şu an.
Çok ince geldi ya. Gerçekten çok ince geldi. Bir bunu bir düşüneyim. E işte idare eder diyelim. Neyse, ek gıda <laughs> konusu yine devam ediyoruz. Artık ek gıdaya başlamak istiyorum. Çünkü sürekli ertelendi, misafir geldi, biz dışarıdaydık falan derken erteleye erteleye çocuk neredeyse altı buçuk aylık oldu. Biz hala başlayamadık. Normalde bugün başlayacaktım. Yine misafirim vardı. Onları ağırladım, gönderdim. Dışarıya çıkıp beraber hatta bir market alışverişi yapalım istiyordum. Sonra ben zaten hastayım, bir de bizim burası fazlasıyla esiyor. O yüzden dedim ki en iyisi erteleyelim. Yarın erteleyelim. Markete Emir gitsin, bu akşam market alışverişi yapıp gelsin. Yarın başlayalım ve bizimle deneme sürecini siz de görün istiyorum. Aren'in ilk tadını, ilk deneme tadını sizinle başlasın istiyorum. Sizler de görün istiyorum. Bunu da aslında Aren'e aldım ama birazcık fazla büyük. Şu an deneyelim. Benim kafama olacak gibi bu be. Aren, anneciğim. He? Bu ne? Valla taksam ben takarım. Çocuk şeyi diye aldım ama bence benim kafama daha iyi olacak. Hmm, hiç bu alışverişim hiç güzel olmadı. Hiç memnun kalmadım. Bir tek uyku tulumu güzel. Bir de Emir'le kendimize uygun fiyatlı bir şey almıştım. Neydi onun adı? Sweetlerden almıştım. Bakalım bunlar nasıl. İndirimde yakaladım. Bunları da bayağı X large falan aldım bu arada. Şöyle. Aa, çok güzel. Neydi bu? Ağaç kakan mıydı? Öyle bir şeydi. Şöyle önünde ve arkasında var. Bilerek salaş olsun diye büyük beden aldım. Çünkü daha rahat ediyorum. Böyle çok sevmiyorum. Dar sevmiyorum. Bunu large almıştım sanırım. Diğerini X large, X X large almıştım. Çünkü kalıbı dar demişlerdi. Bayağı bir, o yüzden büyük alın demişlerdi. Aynen. Çok güzel. Kaçmış bu? X X large. Bence X X large'a göre yine kalıbı çok dar. Yani large'lık bir şey bu. Salaş olması lazım sivitlerin. Ve ek gıda için daha önceden, daha Ekim ayında almış olduğum Aren için şeyleri açalım istiyorum. Bardaktır, nedir burada, önlüktür falan. Bunları açalım çünkü bunları saklamıştım o zamandan. Bunları da açalım ve yıkayalım. Artık ek gıda psikolojisine girelim. Aren alerjik bir bebek olduğu için direkt yoğurt, yumurta, süt gibi şeyleri tüketemeyeceğiz maalesef. Daha çok ilk önce patatesle başlayacağız. İlk üç gün patatesle başlayacağız. Devam edeceğiz. Eğer ki onda da bir alerjik olmazsa havuçla devam edeceğiz. Havuçla da devam ettikten sonra ikisini karıştırıp yapacağız. Sonra brokolidir falandır. Tarif defteri kitabı da aldım bu arada. Çünkü İnternete bakıyorum, illa içine bir yumurta ya da yoğurt onları ekliyorlar. Peynir ekliyorlar. Ama benim çocuğum yiyemiyor yani. O yüzden mecburen birazcık daha böyle uydurmasyon bir şeyler yapacağız Aren'e gibi gözüküyor. Aslında daha iyi çünkü eskisinden Şuna bakın, çok güzel. Eskisinden çok çok daha iyi yani kaka problemimiz. O yüzden mutluyum. Hatta sütlü tatlı yaptım geçen gün. Onu yedim yine. Biraz böyle rengi değişti ama eskisinden çok daha iyi. Kek falan yiyebiliyordum ama direkt böyle muhallebi tarzı bir şey hiç tüketmemiştim. Bu sefer riskli olduğu halde dedim ki yine de bir deneyeyim. Çünkü yavaş yavaş açmam gerekiyor aslında. Görmem lazım alerjisi geçiyor mu yoksa devam ediyor mu diye. O yüzden denemek istedim ve denedim. Yine kakasında tabii ufak çaplı bir sıkıntı yaşadık. Ya bunlara bayıldım. Çok oldu bunları alalı. Dediğim gibi Ekim ayında almıştım. Şöyle bardağı var. Bu arada su içmeye başladık. altı, ilk altı aya kadar vermeyin diyorlar ya, biz gerçekten hiç vermedik su. Suya da başladık. Su içiyoruz ama dediğim gibi ek gıdaya bir türlü başlayamadık. Bu da bardağı. Bundan su içersin anneciğim. Çok güzel. Bu alışverişimiz böyleydi anlayacağınız. Şimdi dediğim gibi ek gıdaya başlayacağız. Bu serüvende bizimle olun istedim. Kargo açılımı birazcık garip oldu. Çok üstünde duramadım. Ekstradan şey almıştım. Oyun matı almıştım. Onu iade ettim. Onun yerine oyun alanı gibi bir şey alacağım. Çünkü o daha bizim için iyi olacak. Kediler var. Şimdi ben oyun matını almamın sebebi buradaki halılardır, işte kedilerin tüyüdür falan. Bizim halılar bir de inanılmaz hav yapıyor yeni olduğu için. Her yer böyle tüy yumakları, yani hav yumaklarıyla dolu. E, Aren emeklemek istediğinde hep eline onlar gelecek diye ben de böyle mat almıştım Aren için, çocuk matı. Ama düşündüm ki o matta Aren'den çok bizim kediler yuvarlanacak diye düşündüm. Çünkü yeni bir şey koyuyorsunuz yere ve hemen onun üstüne çullanıyorlar. Onların olmasındansa böyle oyun parkı gibi bir şey gördüm sonra Trendyol'da. Onu almaya karar verdim. Şimdi hatta az önce diğerini iade edip bunun siparişini oluşturacağım. Bir de Aren'e şey aldım. Bir yürüteç aldım. Yürüteçi öğreniyoruz birkaç gündür. Zıplıyor birazcık buna alıştığı için. Bu arada bu benim hayatımı kurtardı, <laughs> size öyle söyleyeyim. Bu zıp zıp. Çünkü inanılmaz oyalanıyor. Bayağı bir vakitini bununla geçiriyor ve inanılmaz enerjisini atıyor. Görüyorsunuz zaten sürekli zıplıyor. Değil mi anneciğim? Hatta şurada şeyleri de var. Müzikleri falan da var. Ben ekstradan böyle oyuncaklar falan da astım buraya. Çünkü bunlara dokunmak istiyor, eremiyor. En azından bunlardan şekil A'da gördüğünüz gibi. Bunlara erince böyle birazcık daha böyle şey oluyor, mutlu oluyor diye düşünüyorum. Ee, arkada da yürütecimiz var. Yürüteç aldım. O da müzikli. Onunla da güzel e, vakit geçiriyor. Şu işte birkaç gündür deniyoruz. Onu da dediğim gibi açtım onu. Sadece e, kafa buna alışık olduğu için, zıplamaya alışık olduğu için onda da zıplıyor. Zıplaya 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 buradan böyle koridora kadar gidiyor. Daha devam edemedik yani, öne doğru ilerlemesini göremedik. Zaten daha çok yeni olduğu için. Ama geri geri yürümek de değil de zıplamak daha çok bizde. <laughs> Yani yürüteçte öyle devam ediyor. Ama onu da öyle görmek bence çok keyifli. Dediğim gibi gıdaya geçme serüvenine başlıyoruz. Bugünden başlayalım istedim. Yarın devam edeceğiz. Yani birkaç gün devam etmeyi planlıyorum sizinle. Hem Aren'in ilk nasıl tadım olduğunu, o anki tavrını falan sizinle paylaşmak istiyorum. Neler yaşayacağımızı sizin de görmenizi istiyorum. Çünkü ben açıkçası böyle şeyler izlemeyi çok seviyorum. Ne bileyim, kargo açılımını gerçekten çok seviyorum. Aslında birazcık dediğim gibi hızlı bir açılım oldu. Çok memnun kalmadım çünkü <laughs> fark ettiyseniz.
Ama bunlar çok güzel. Bunlar dediğim gibi bayağı uzun zaman olduğu için şu anda ne kadardır bilmiyorum ama ben o zaman yine de çok uygun fiyata almadım. altı yüze yakın civarda aldım. Set halinde almıştım. Ama bu marka birazcık biliyorsunuz bir tık daha diğer ürünlere göre daha pahalı. Ama işte diyorsunuz ya en iyisi olsun çocuğum için olsun diye. O zaman da beğenmiştim. Favorilerimdeydi. İndirime girmişti yine o zaman. Yine altı yüz, yalan olmasın, yine altı yüze de almamış da olabilirim. Belki daha uyguna bile almış olabilirim. Ama şu an daha pahalı diyebiliyorum. Hatırlamıyorum yani, bakmadım en sonki fiyatına. Bunları çok sevdim. Bunlarla başlarız. Hatta bunun içine şeyi koyarız. Havucu koyarız veya buna da koyabiliriz. Bunları çok sevdim. Çok güzeller. Rengine bayıldım hatta. Değil mi anneciğim? Şimdilik burada kapatıyorum. O zaman yarın ek gıdaya geçtiğimizde ve hatta bunları yıkayabiliriz belki akşamı. Bunları yıkamaya geçtiğimizde de devam edebiliriz veya yarın ek gıdaya geçtiğimizde görüşelim o zaman. Sizin için birkaç saniye oluyor. Bizim için on iki, on üç, on dört, on beş saat sonra. O zaman yarın ek gıdaya geçişimizde görüşüyoruz ve sizi şimdiden öpüyorum. Hemen birkaç saniye sonra görüşelim.
The next day.
Ve ertesi günden herkese merhaba. Zor bir gece geçirdim. Artık Aren o kadar sık kalkıyor ki gerçekten çok zor uyku geçiriyorum. Galiba artık süt durumumuz yetmiyor gibi geliyor bana. Ama şöyle de bir şey var. Sürekli uyandığında, yani aç uyandığını düşünerek doğal olarak hemen beslemeye kalkıyorum. Hemen kucağıma aldığım anda uyumaya devam ediyor. Beslemeye başladığımda ise iki fırt çekip duruyor. Yani diyorum ki ya herhalde bu çocuk aç değil, kucak istiyor diyorum. Ve öyle de oluyor. Bazen tabii ki de emiyor, bazen emmiyor. Bu yüzden çok sık kalkıyor. Hele bu aralar yarım saatte bir, bir saatte bir, yani gece yatmaktan sabaha kadar sürekli bu böyle devam ediyor. O yüzden dün gece de çok zor bir gece geçirdim kendimce. Yani bir de zaten grip gibiyim. Daha yeni yeni toparladım. Burnum falan inanılmaz zaten yara içinde. Şimdi krem de sürdüm. Sürekli e, bir geniz akıntım falan da var. E, vücut dinlenmediği için bu da sürekli ilerliyor. Yani hastalık yani bitmiyor. Öyle işte. Şimdi artık ek gıdaya geçme zamanı. E, dün birkaç kargo daha geldi Emir'le beraber. Onları da sizinle göstermek istiyorum. Yanlışlıkla kamerayı düşürdüm. İlk olarak bu buhar aparatını almıştım.
Ürün paketin içinden çıkan dört adet aparatın üç adetini alt kısmına ayak aparatı olarak takınız. Kalan bir tanesini ürünün iç kısmındaki yuvaya tutunma aparatı olarak takmanız gerekir. Elde yıkamanızı tavsiye ederiz.
Tamam, zaten biz de bugün bunları yıkayacaktık. Yani ek gıdamıza geçmeden önce. Çünkü biliyorsunuz ki patatesle başlayacağız. Şimdi patatesi haşlarken, yani bununla e, buharda suda pişirirken şansımıza da inşaat binada tadilat var galiba. Şu anda o sesten dolayı rahatsız olursanız lütfen kusura bakmayın. Galiba burası alt tabakası oluyor. Burası üst oluyor sanırım. Bir açalım bakalım. Şöyle aparatlar çıktı içinden. Şöyle göstereyim. Açalım. Ay çok değişik. Evet. Açıldı.
Bunları altına ayak olarak yapacakmışız. Şöyle takalım. üç tanesi için. Hatta bunu hemen yıkayalım. Patateslerimizi soyalım ve atalım pişmeye. Çünkü biliyorsunuz ki patates çabuk soğumuyor, pişmiyor. Çünkü Aren'in şu anda yiyeceği bir tatlı kaşığı kadar bir şey. Daha çok yeni başladığımız için gerçekten hem biraz geç kaldık hem de aslında ek gıdaya geçme sürecinde bebekle ilgili başını dik tutabilmesi, ne bileyim kendisinin oturabilmesi önemli olan. Bizim Aren pek oturamıyordu. O yüzden de birazcık hem geçe kaldık o konuda hem de dediğim gibi benim çok müsaitlik durumum da yoktu. Ve ayrıyetten doktorumuz da önermedi aslında hani hemen geçmemizi. altı ay dolmadan kesinlikle geçmedi ama biz altı ayı bir hafta <laughs> on gün kadar geçirdik. Şimdi artık başlayacağız. Şöyle bir şey oldu bu arada bu. Değişik bir şey oldu. Herhalde bu kenarlara koyunca böyle açılacak. Neyse bunu şöyle kenara lavabonun içine alıyorum. Şimdi bunları yıkayacağız bir de. Bunlar da var. Bunları da şöyle kenara alayım. Ekstradan şöyle buzdolabı poşeti aldırdım Emre. Çünkü bunun içine şöyle bir saniye şurada gözüküyor. Şöyle dilimli bir yapıda gördüğünüz gibi. Bunun içine dolapta şey var, kemik iliğimiz var. Onları koyacağım ileriki ayda. Yani buzluğa atacağım ileriki ayda ek gıdanın içine koyabilmek için. Çünkü böyle bölüp bölüp koymak istiyorum. Ve gıda takviyelerimiz geldi. Bunlar da aynı şekilde Aren için internetten sipariş vermiştim. Bu arada bunlar alerjik bebekler için olanlardan. Hemen size ne aldığımı göstereyim. Bir saniye açabilirsem. Burada bir bebek irmiğimiz var. Organik bebek irmiği. Tam pirinç unu varmış. Şöyle. Alerjik bir bebek olduğu için Aren alerji yapmayacak türde ürünler araştırıyorum tabii ki de doğal olarak. Organik tarhanası diyor. Organik tarhana. Bu sanırım tarhana yoğurtsuz olması gerekiyor. Aa, bana yanlış göndermişler galiba. Evet. Çünkü ben tam yulaf unu, tamam bu doğru. Evet, yoğurtsuz tarhana olması gerekirken bana organik tarhanadan göndermişler. Çünkü ben organik sertifikalı bebek ek gıda alerji seti diye sipariş etmiştim. Bana yanlış göndermişler. O yüzden şimdi bunu, bu paketi belki tamamen geride alabilirler. Sadece bunu da e, geri alabilirler. O yüzden bununla iletişime geçeceğim. Neyse şimdi bunları kenara alalım. Yıkama işlemi, paklama işlemi ve pişirme işlemimize geçip bir an önce Aren'e tadım yapmak istiyorum. Birazcık yine de gecik, geçe kaldık galiba. Ama olsun. Evet, Aren'in <clears throat> deterjanıyla başlıyoruz. Evet, konuğumuz da yanımızda gördüğünüz gibi. Hemen şöyle deterjanımızı çıkartalım ve Aren'in şeyleriyle başlayalım.
Şöyle süzülsünler. Bitti. <laughs> Şimdi dolaptan patates çıkarayım ben. Bu arada e, tatlı patates tatlı patates aradık aslında ama maalesef yokmuş. O yüzden normal patatesimizi kullanacağız. Hemen şimdi <laughs> Toşum onlarla oynarken ben şurada hemen patatesleri halledeyim. Ben sizi kayıt ediyor diye düşünerekten <laughs> patateslerimi şöyle minnak minnak doğradım. Yani başka bir şey yapmadım açıkçası. Şimdi bunları böyle doğradıktan sonra buhar aparatının içine alacağım ve pişireceğim. Ama bir kısmını öyle yapacağım. Çünkü zaten hepsini pişirmeye çalışmayacağım. Aren'in yiyeceği zaten çok az bir miktar olduğu için geri kalanını kendim için suda haşlayacağım. Buhar aparatına taktım. <laughs> Bakar mısınız? Anneciğim şimdi ben onu alacağım ama sen başka şeyle oynarsın, tamam mı? Bu arada bir yandan da aslında sizinle şunu denemek istiyorum. Buzdolabı poşeti almıştık ya. Bunu onun içine koyalım istiyorum ama nasıl koyacağız hiçbir fikrim yok. <laughs> Arkadan da Aren çıkıyor. Şimdi bunun ağız aparatı kolay olduğu için bu çok kolay bir şekilde akıyor. Hemen şöyle akacak. Dolduktan sonra ters çevirince kitleme işlemi oluyor. Böyle oluyor ya. Yani bunu döküleceğini sanıyorsunuz mesela, bunu ters çevirince çok azıcık aktı yine de. Şu anda aslında kilitlendi. Yani mantıken buradan tekrar geri akması gerekiyor ya ama akmıyor. O yüzden böyle bir kitleme işlemi var. Şimdi bunu <laughs> yapabilirsek kemik iliği için yapacağız. Hadi başlayalım. Ben diyorum ki bunu evde herhangi bir öyle bir sürahim yok. Şöyle çaydanlık tarzı şeylerim var yani ağız akması için. Çaydanlıkla <laughs> kemik iliği doldurma challenge. Gıdım gıdım dökeceğiz galiba bunu. Neyse burayı ben hızlandırılmış şekilde doldurup geliyorum. Ve tamam, şimdi ters çevireceğiz. Çok azıcık aktı ama o kadar sorun değil. Kilitlenme işlemi oldu. Şimdi bunu buzdolabına kaldıralım. Aynı şekilde bunu da. Bir suyumuz ve bir kemik iliğimiz mevcut. Bunu daha sonra gördüğünüz gibi böyle bölüp bölüp ek gıdasına koymak için istedim. Çok da güzel oldu bence. Çok iyi, akıllıca oldu. Hemen bunları kaldıralım dolaba. Hadi bakalım. Deneme bir iki üç. He? Deneme bir iki üç. Hadi bak çok azıcık şu kadarcık bir şey vereceğim şimdi. Hadi bakalım. Aç bakalım. Sevdin mi? He? Daha yutamadın ama <laughs> sanki pek sevmemişsin gibi geldi bana. Aren. Şşş. Aren. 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 <laughs> Sesim de çok garip zaten anneciğim, hastayım diye. Hadi. Aren. Ham ham ham. Aren. Ham ham ham. Şşş. Bak burada ne var? Ne var burada? Tabii sen daha bunları bilmiyorsun. Uçak geldi geldi yapacağız daha. Hı. Biraz fazla mı kaçtı?
Şimdi tabii çeviremiyor, beceremiyor. Çok normal. Hani bu tabaklar vakumluydu, çocuklar çıkartamazdı. Daha bizimki daha başta çıkarttı şimdi. Arentoşum, Arentoşum, iyi ki seni doğurmuşum. La la la, la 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 la. Çok güzelsin. Evet anneciğim. Aferin benim oğluma ya. Ha, yiyecek daha benim oğlum ya. Aferin benim güzel oğluma, tatlı ballı kaymağıma. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin anne. Evet, akıllı oğlum benim. Bu arada Aren'de kaşık uzatıldığında ağız açma olayı yoktu. Yani bugün çok şey yapıyordum. Tepki vermez diye düşünüyordum ama şu anda tepki verdiği için çok mutluyum açıkçası. Beni çok mutlu etti. Yani çünkü dediğim gibi <clears throat> ek gıdaya geçmesi için çocukların kendi başına böyle oturuyor olabilmesi lazım. Kafasını dik tutuyor olabilmesi lazım. E, ağzına uzatılan kaşığı refleks olarak açması lazım. Aslında bunu Aren'in açmamasının en büyük nedeni Aren uyurken ben yemek yediğim için benim ağzıma yemek götürme işlemimi pek görmedi. O yüzden de kaşık ağzına götürdüğümde bir tepki vermesi bayağı bir geç oldu. Şu anda resmen şansa diyebilirim. Yani çünkü son birkaç zamandır deniyorum. Hiç öyle bir ağız açma olayı olmadı. Galiba hissetti artık. Sabahtan beri ek gıda ek gıda derse annesi çocuğu anlar. Aferin anne. Aferin, beğendin mi? Evet. Aferin sana. Aferin. Hadi tavşini tavşini tavşini. Tavşini oğluma. Kim varmış orada? Kim varmış? Aa, kim varmış orada anneciğim? Anne. Seni çok seviyorum. Evet. Aferin. Alkışla kendini, alkışla. Aferin benim oğlum. Alkışla kendini anne. İster misin? Yetti mi yoksa? Ne yapalım? Anneciğim ben de seninle öğreniyorum. Şimdi sen de bana yol göster. Ben şimdi tamam bunu yaptım. Bunu veriyorum sana. Bu benim görevim. Ama sen de doydum, doymadım, beğendim, beğenmedim. Böyle bir, bir hareketler, bir bir şey, bir farklı etkileşim. Hani karşılıklı olursa daha iyi anlaşırız yani. Ben de ona göre yol çizerim. Benim oğlum patates seviyor derim. <laughs> Şu an kendine kilitlendi. Birinci günü serüvenimiz buraya kadardı. Değil mi? Birinci günümüz bitti. Şimdi yarın görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Hadi gel. Karnımızı doyurduk. Şimdi uyku zamanı. Değil mi akıllı oğlum benim? Yiyem seni, yiyem, yiyem, yiyem. Ve ek gıdanın ikinci gününden herkese merhaba. Yine biliyorsunuz ki üç gün kuralı olarak ilerliyoruz. Patatesle devam ediyoruz. Bugün biraz daha fazla yedirmeye çalışacağım. Çünkü gün bir tatlı kaşığı, ikinci gün ikinci iki tatlı kaşığı ve üçüncü gün üç tatlı kaşığı olarak ilave edeceğiz. Yani devam edeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi püre haline getirdim. İçinde sadece zeytinyağı var. Anne sütü de şey yapacaktım ama zaten birazcık böyle emdi. Bir de dışarı çıkacağız biz şimdi. O yüzden acele ediyorum bir yandan da. Hemen yedirip hazırlanacağız. Şimdilik Püremiz hazır. Bakalım ikinci günümüz nasıl gidecek? Aren'in tepkilerine bayılıyorum zaten. Şimdi bugün nasıl gidecek bakalım. Hadi başlayalım. Aç bakalım anneciğim ağzını. <laughs> Aferin benim oğluma. Aferin. Bence yine de sevdin. Sevmesen ağzını açmazsın değil mi? Bence sevdi. Çok güzelsin. Çok güzelsin anneciğim. Hadi mamalarımızı yiyelim, gezmemize gidelim, tamam mı annem? Dün hiçbir sıkıntı yaşamadık burada, gayet güzel geçti. Bu arada videonun başında Aren'e tulumu almıştım ya ben. Onu maalesef ki iade ediyorum çünkü inanılmaz büyük ve kalitesini çok sevemedim. Aslında yine beden olarak düzgün gelmiş olsaydı, tam olmuş olsaydı yine tutabilirdim. Çünkü zaten artık havalar o kadar da soğumayacak. Tam böyle hani inceliği de bir yandan iyiydi. Ama beklediğim kalitede gelmedi açıkçası. Çünkü üzdü beni. Yani birazcık daha böyle tok bir kumaşta bekliyordum. Yani tamam, çok çok aşırı böyle astronot tulumları gibi bir şey beklemiyordum ama... Ah, babamız arıyor bir saniye.
Canım.
Evet.
Ne yaptınız?
Yemek yiyoruz.
Afiyet olsun. Ne yiyorsunuz?
<laughs> Patates.
Patates mi yiyorsun paşam sen?
<laughs>
Afiyet olsun paşam.
Ve üçüncü ek gıda günümüzden herkese merhaba. Dün sizi unuttum. Yani unuttum demeyeyim. Şöyle ki Aren şu anda zıp zıp da sıkılmaya başladı. Ben de ona bir yandan hem havuç hem patates yapıyorum. Bugün dedim ki üçüncü günde havucu da ilave edeyim. Çünkü dün birazcık böyle midesi bulanır gibi oldu. Hemen şöyle biraz bir bakayım. Evet, konuşamadım çünkü hem Aren mızıklandı. Değil mi anneciğim? Uykusu gelmiş. Şimdi ben onu uyutacağım. Öğlen uykusuna geçelim. Hem daha e, patatesli havucumuz güzel bir buharda pişmedi. Birazcık daha pişmesini bekliyorum. Bu arada dün bahsedemedim. Ondan da bahsedeyim. Dün pek güzel yiyemedi. Sizle en son işte kamerayı açtık. E, Emir'le görüntülü görüşmeye başladığımızda sizi kapattım diye hatırlıyorum. Çünkü çok uzayacak muhabbet diye sizinle ilgilenemem diye kapatayım daha sonra açayım dedim. Daha ama dışarıda çıkacaktık biliyorsunuz ki. Dışarı çıkmaya karar verdiğimizde ise arkadaşımız Aren ek gıdasını tüketirken gelmiş kapıda bekliyordu. O yüzden hemen hazırlanıp biz de dışarı çıktık. Yani tekrardan sizi açamadım açıkçası yani ve güncelleme yapamadım. Bugün üçüncü günümüzden açalım dedik. Neyse şimdi ben kapatayım. Aren'i uyutmaya çalışayım. Eğer uyumazsa hemen mama yeme zamanımızda görüşürüz değil mi anneciğim? Değil mi? O zaman biz bir uyku denemesi yapıp geliyoruz. Evet, mama yeme zamanı yine. Aren uyuyorken birazcık evi süpürebildim. Çok az.
Ama yarısında kaldık çünkü Aren süpürgenin sesinden korktu. Birkaç kez uyandı ve uyumaya devam etti. O yüzden ben de yarıda bıraktım işimi ama önemli noktaları yapmış oldum. Buraları yapmış oldum. Şimdi bakalım Aren yiyecek mi? Çok çünkü uyurken birazcık emdiği için çok acıkmamış olabilir. Ha, bu arada şöyle şeyi göstereyim. Aslında o kadar az patates ve havuç koydum ki size anlatamam. Yani zeytinyağıyla anne sütünü falan ekleyince bayağı bir çok oldu. Ya da püre haline gelince mi artık çok oldu? İnanılmaz az. Zaten yiyebileceğine kadar. Bakalım göreceğiz. Bakalım havucu sevecek misin anneciğim? Şöyle iyice ezdirelim yine. Bu sefer daha böyle şey kıvam olarak daha mama vari, daha aslında akışkan yaptım. Çünkü anne sütünü bayağı bir bol kullandım. İşte dün de böyleydi. Yapıyordu sürekli. Dün daha kötüydü. Bugün iyi. Ey Allah'ım. <laughs> Evet, sen aç değilsin belli. Geğirdiğine göre. Ne olacak şimdi? Bunun içinde anne sütü de var. En fazla üç saat durabilir. Bir saati gitti. <laughs> Ya ne olmuş ya? O zaman videomuzu kapatalım mı Arencim? Bizim ek gıda serüven başlangıcımız böyleydi. Daha bu tarzda videolar gelecek inşallah. Denemeli, testerlı. Çok merak ettiğim birkaç yiyecek var. Onları denettiğimde yine sizinle paylaşmak istiyorum. Buradan olmasa bile Instagram'dan paylaşmak istiyorum. Hatta bu ek gıda serüvenimizin başlangıcı diye yeni bir Reels paylaştım. Instagram adresimi hemen şuraya bırakayım. Oradan bakın, Reels'imiz bence çok güzel oldu. Bayağı da izlendi hatta. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Değişik bir içerik oldu aslında. Farklı oldu. İşte ek gıdaya başladık. Ondan öncesi hazırlıkta falan. Neyse. Dediğim gibi umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım konuk misafirimle daha güzel videolarımız için bizi takip edersiniz. Çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki de. O halde bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Anneciğim, Aren. Hadi hoşça kal de Aren. Aren buraya bak. Aren. Şşş. Aren. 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 Aren şu an oyuncağıyla kilitlendi. Aren bir baksaydın, bay bay deseydin abilere, ablalara, teyzelere, yengelere, halalara, amcalara, dedelere, ninelere, herkese. Tamam, tamam, sağ olun, sağ olun, tamam, özür dilerim, tamam. Anneciğim tamam ya, sen de hemen de ağlıyorsun ya. Tamam, bitti, bitti, bitti. Tamam söz. Tamam, sallama, el falan sallama. Sallama, tamam, el sallama. Tamam, tamam hadi gel. Tamam bitti, gel. Gel hadi. Hoppala. Aferin benim oğluma.